Rotahane'nin 63. durağı Antalya oldu.
Türkiye'nin gizli kalmış cennetlerini ve 81 ildeki güzel noktalarını Türk turizmine kazandırmak adına hareket eden Rotahane'nin kurucusu Pervin Ersoy'un bu seferki durağı Antalya oldu.
Basın gezisi olarak düzenlenen Antalya gezisinde Ersoy'a şarkıcı Sinan Akçıl eşlik etti.
Antalya'nın güzelliklerini, Antalya'nın doğasını, kültürünü, Antalya'nın medeniyetlerini tüm her şeyiyle, her yönüyle biraz daha fazla tanıtalım diye geldik ekip olarak.
Gezi, Hadrian Kapısı, Şehzade Korkut Camii, Suna İnan Kıraç Müzesi, Yivli Minare ve Cumhuriyet Meydanı ile başladı. Rotahane ekibi Antalya'nın ardından ülkeyi karış karış gezmeye devam edecek.
18 şehri de inşallah hem iç turizmimizde bir farkındalık yaratmak, hem Türkler Türkiye'yi gezmiyor, daha çok gezsin dedik. Bunu biraz daha ön plana çıkarmak için kalan şehirlerimizi de gezmeye devam edeceğiz.
İç turizmi geliştirmek adına yola çıkılan projenin son durağı ise çok özel bir nokta olacak.
Anıtkabir'de, Ankara'da tamamlayacağız. Biz Mayıs ayı olarak hedefliyoruz 81 ilimizi de bitirmeyi ama en kötü ihtimalle yine 2024'ün içerisinde Mayıs'a yetiştirebilirsek Mayıs ayına, yoksa Eylül ayına kadar bu güzel projeyi tamamlamayı düşünüyoruz.
81 ilin tanıtılmasının ardından Rotahane yeni projelerle hizmet verecek.
Rotahane devam edecek, Rotahane sağlık olarak devam edecek, Rotahane çocuk olarak devam edecek, daha sonra Rotahane kültür olarak devam edecek. Biz her şehirlerimiz, yani her bir gittiğimiz şehri farklı yönleriyle tekrar tekrar ele alacağız.
Türkiye'nin çok kadim bir yer olduğunu belirten Pervin Ersoy, ülkenin gizli noktalarını keşfetmek isteyenlere de mesaj verdi.
Rotahane'yi takip etsinler, bizi takibe alsınlar. Çünkü şehir şehir tanıtıyoruz Türkiye'yi. Hem dronlarla çekim yapıyoruz, hem fotoğraflar çekiyoruz, hem videolar çekiyoruz. Gittiğimiz yerlerde ufak röportajlar yapıyoruz. Olabildiğince gittiğimiz şehri sizlere gösterip hani sizler de gidin, gezin, görün, Türkiye'nin bu güzel şehirlerini hepsini ziyaret edin diye uğraşıyoruz.